Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Biyologun Kuş Evi'ne hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Videonun başlığında söylediğimiz bir şey var. Spiriluna'dan bahsettik. Spiriluna yazdık. Spiriluna nedir? Aslında yaklaşık bir buçuk sene önce, bir sene, bir buçuk sene önce çektiğimiz bir video var. Orada Spiriluna kullandığımı söyledim. Niye kullandığımı söyledim. Spirulina'nın biraz tanıttım bildiğim kadarıyla. Ben hidrobiyolog değilim. Ee, ornitoloğum. Dolayısıyla çok uzmanlık alanım olan bir alan değil. Yani deniz biyolojisi. Ama içerik anlamında çok beğendiğim, yıllardır da kullandığım ve size de tavsiye ettiğim bir üründen bahsetmiştim bir sene önceki videomda. Hatta buraları bir yere onun kapak resmini de koyabilirim. İsterseniz izleyebilirsiniz de. Şimdi bundan yaklaşık bir yirmi gün önce falan, yirmi yirmi beş gün önce bir telefon aldım. İzmir'den Ahmet Bey, Ahmet Duman. Kendisi su ürünleri mühendisi. Aynı zamanda bizim YouTube takipçimiz. Bizi aradı. Tamer Bey merhaba. Kendini tanıttı. Sohbet muhabbet ettik. Ee, biz dedi Spiriluna üretiyoruz dedi. Yerli üretiyoruz dedi. Yerli bir ürünümüz var. İzmir'de üretiyoruz dedi. Ee, sizin videolarınız benim çok hoşuma gidiyor. Beslenmeyle alakalı çok güzel bilgiler veriyorsunuz dedi. Dolayısıyla dedi biz sizle çalışmak istiyoruz. Mümkün müdür dedi. Tabii Spiriluna ile alakalı yerli üretim olması, yani direkt üreticiye ulaşabilme anlamında bizim için avantaj. Neden? Çünkü piyasada satılan bazı spirulinalar var arkadaşlar. Bunlar genelde Çin'den ithal edilen, gerçek anlamda çok da sağlıklı olmayan spirulinalar. Çünkü niye? Çok da dilim dönmüyor Spiriluna e, demeye. Niye? Bir kere üretim tesisi tamamıyla izole ve temiz bir yer olmak zorunda. Çin'den gelenlerin içerik anlamında çok böyle istediğimiz oranda değil. Şimdi Spiriluna niye kullanmalıyız? Biraz size ondan bahsedeyim. Ben haftada iki defa yavrulu takımlara haftada iki, yavrusuz takımlara haftada bir, yavrusuz kuşlara daha doğrusu haftada bir Spiriluna veririm. Niye? Bir kere Spirulina'nın için, içeriğine bakalım. yüzde altmış beş altmış yedi bandında protein değerine sahip. Tabii ki bir ürünün protein değerinin çok yüksek olması onun çok iyi olduğu anlamına gelmiyor. Ama amino asit zincirleri bizim istediğimiz amino asit zincirleri. Yani e, ne dedik geçmiş videolarda? Diyoruz ki atıyorum adam diyor ki işte bunun protein değeri işte mama protein değerini yüzde yirmi. E tamam ama hangi amino asit var içinde? Yani yirmi çeşit amino asit var. Bizim ihtiyacımız olan amino asit var mı? Mesela metionin var mı? Mesela e, triyonin var mı? Bizim için önemli olan nokta bu. Yoksa atıyorum komple lizin amino asiti var. Benim bir işime yaramaz.
Veya komple metiyonin var. Benim bir işime yaramaz. İstediğimiz amino asitlerin de içinde olması lazım. İşte bu Spiriluna aslında temelde insanların kullandığı bir ürün. Ama biz kuşlara da veriyoruz. Hatta e, Ahmet Bey'le konuşmamızda şunu söyledim. Dedim ki ya Ahmet Bey dedim, ben dedim kuşlara e, Spirulina'yı veriyorum ama e, normalde insanların da kullanması gereken bir ürün. Yani yemediğim şeyleri kuşlarıma veriyorum. E, aslında benim de kullanmam lazım. Şimdi Spirulina'nın esprisini arkadaşlar. Bir kere antioksidan ve muazzam bir bağışıklık güçlendiricidir. Antioksidan dediğimiz şudur arkadaşlar. Askorbik asit yani C vitamini çok yüksek oranda barındırır. Antioksidan nedir? Biraz da ondan bahsedelim. Şimdi vücut, her canlı vücudunda zamanla belli başlı istenmeyen birikintiler meydana gelir. İşte bu birikintileri vücuttan atabilmek için, bu birikintiler zamanla bizim de bağışıklık sistemimizi zayıflatır. Bu birikintileri vücuttan atabilmek için antioksidanlara ihtiyaç duyuyoruz arkadaşlar. İşte bu Spiriluna antioksidan özelliğiyle kuşların hem bağışıklık sistemini güçlendiriyor hem de vücudunda bulunan bizim istemediğimiz radikal deyin, işte kötü madde deyin, mikrop deyin, mikrop demeyelim de bunları vücudumuzdan dışarı atıyor. Bitti mi? Bitmedi. Muazzam bir mineral kaynağı arkadaşlar. Şimdi özellikle yavruların gelişiminde, şimdi ben niye yavru takımlarda haftada iki, diğerlerinde haftada bir diyorum. Şimdi yavrulu takımlarda özellikle yavruların yedinci günden sonra böyle tüy dipleri çıkmaya başlar. Ufak ufak. Böyle çok belli, iyi bakarsanız belli olur. Şimdi tüy kalitesini arttırıyor arkadaşlar. İçeriğindeki mineral çinko var, selenyum var, kalsiyum var, magnezyum var, fosfor var. Birkaç tane daha mineral var ama şu anda aklımda değil. Ama bu dediğim, saydığım mineraller bizim için kuş özellikle üretiminde çok önemli mineraller. Bunun yanında başka ne var? B bir var, B iki var, B üç var, B dört var, B beş var, B yedi var arkadaşlar. B yedi nedir? Biyotin. İçinde biyotin var. Ve amino asit miktarı yüzde altmış beş ila altmış yedi arasında. Dolayısıyla haftada iki gün probiyotik, tabii ki sağlıklı bir üretimhaneden bahsediyorum. Haftada iki gün e, mamalarına e, Spiriluna katarsanız kuşlarınızın tüy gelişimi, kas gelişimi, iskelet gelişimine fayda sağlayacaktır. Fiyat olarak evet, e, internet sitelerinden bakıyorsunuzdur. Fiyat olarak biraz pahalı. Ama kullandığınız orana vurduğunuz zaman çok cüzi bir miktar. Şöyle diyeyim, bir kilogram mamaya ben bir buçuk iki gram arası atıyorum. bir buçuk iki gram da şöyle söyleyeyim arkadaşlar, yani e, Bir çay kaşığı, düşünün bir kilo mamaya bir çay kaşığı katıyorum. Hani bazı Instagram hesaplarımızda böyle yeşil renkli mamalar falan görüyorsunuz ya. İşte hani resim atıyoruz, işte bugün kuşlarımıza mama servis ediyoruz diye. Hep içeriğini soruyorsunuz. Abi bu niye yeşil mesela, özelden yazıyor adam. Abi bu niye yeşil? İşte içeriğindeki spirulina'dan kaynaklı. Fazla vermenize gerek yok arkadaşlar. Az miktarda verirseniz yeterli olacaktır. Şimdi bazı arkadaşlar şunu diyebilir. İşte abi e, bu çok pahalı. Biz bunun alternatif ürünlerini üretebilir miyiz? Yapabilir misiniz? Ya şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Üretim işi kombine bir iş. Yani benim belirli bir düzenim var. Şimdi bazı Facebook sayfaları görüyorum. İşte bir şeyler yapıyorlar kendileri falan. Ee, saygı duyuyorum. Verim alabildikten sonra herhangi bir sıkıntı yok. Ama Tamer Kılıcı mesleği bu olan insanı örnek alıyorsanız bunu kullanmanızı tavsiye ederim. Sizin lehinize olacak bir durumdur Spiriluna. E, haftada dediğim gibi yalnız bu oran çok önemli. Haftada yavrulu takımlara haftada iki, yavrusuzlara haftada bir vermek koşuluyla. Ha çok sık verirseniz ne olur? Çok sık vermeyin arkadaşlar. Ee, döküntü ve kaşıntıya sebep verir. Tüy dökümüne sebebiyet verir. Çünkü içerisindeki B vitamini, selenyum oranı yüksek. Ee, yavrularda, yavrulu takımlarda kızışmaya sebebiyet verebilir. Mesela Spirulina'yı ben e, özellikle yorulan takımlarda, yani atıyorum kuştan üç ağız dört ağız yavru aldınız. Baktınız kuş yoruluyor. Ama bir ağız daha almak istiyorsunuz mesela. İşte Spiriluna takviyesi yaparsanız, ha öncesinde Spiriluna ile devam ederseniz yorulma ihtimali biraz daha düşecektir. Çünkü besinsel anlamda çok kuvvetli olduğu için e, öyle bir sıkıntı yaşamayacaksınızdır arkadaşlar. Şimdi e, biz bu ürünün satışına başladık. E, Ahmet Bey ile biz anlaştık. E, ürünlerimiz de geldi. E, elli gram, yüz yirmi gram ve iki yüz gramlık paketler halinde arkadaşlar. E, yerli üretim, tamamıyla İzmir üretimi. E, sipariş vermek isteyenler Instagram Biyologun Kuş Evi hesabına sipariş verebilirler. Sağ olsun kendisiyle biz sürekli telefonda irtibat halindeyiz. Sadece ticari anlamda değil. Kendisi bu alanda gerçekten kendini yetiştirmiş, uzmanlaşmış. Hatta farklı projeleri imza atmaya çalışan bir e, abimiz diyelim. Çünkü yaşı büyük, elli küsur yaşında. Su ürünleri mühendisi. E, zaten su ürünleri mühendisi olmasının e, bende yarattığı etki daha büyük. Sebebi şu. Şimdi ben her zaman şuna inanırım. Bir işin tamam teorik e, tecrübe anlamında önemli ama teorik bilgiyi de alman gerekir. Yani diploması olmalı. Şimdi siz bugün e, Tedavi olmak için hekimlik diploması olmayan birine gider misiniz? Gitmezsiniz. Veya e, evinize bir mobilya yaptıracağınız zaman hiç hayatında eline ahşap almamış, e, mobilyadan uzaktan yakından anlamayan birinin yanına gider misiniz? Gitmezsiniz. Bu işin eğitimini almış, e, yetkinlik belgesi olan insanlar her zaman önemlidir arkadaşlar. Bunların değerini bilin. Şimdi ben bir hidrobiyolog değilim. E, hidrobiyolog dediğim deniz bilimi. Yani deniz canlılarıyla alakalı ilgilenen bilim dalına hidrobiyoloji deniyor. Hidrobiyolog deniyor bu işi yapanlara. Ee, Ahmet Bey bir hidrobiyolog aynı zamanda, su ürünleri mühendisi ama bu alanda kendini çok iyi yetiştirmiş. Gerçekten işi bilen, e, hatta farklı tekniklerle de konuşuyoruz. Şimdi e, biraz Latince temeli olduğumuz için onun da var, benim de var. Konuşurken biraz daha rahat konuşabiliyoruz, anlaşabiliyoruz. E, kendisi sağ olsun böyle bir imkan sundu bize. Yerli üretim olması bizim için çok önemli. E, hatta isterseniz şöyle ufaktan, hatta şurada var, paketi göstereyim. Arkadaşlar bu elli gramlık paket. Şimdi ne diyor? Yeşil gezegen saf spiriluna diyor. Şöyle göstereyim. Zaten ekranda da göstereceğim. yüzde altmış yedi proteini saf spiriluna. Güçlü bağışıklık sistemi, kaliteli yumurta, bütünsel gıda desteği, yüksek yaşama oranı. Yani biz ne dedik? Videonun başında bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Şimdi bana diyorlar abi işte kuşların, damızlıkların çok canlı, yavruların çok canlı. İşte belirli düzen, belirli bir düzen içerisinde gidiyoruz arkadaşlar. Hayvanların mümkün olduğunca, çünkü kafes ortamında siz ne verirseniz onu yiyor. Yani yaptığınız mama neyse, içeriği neyse onu yiyor. Suyuna ne katıyorsanız onu yiyor. Ne yem veriyorsanız onu yiyor. Dolayısıyla hem üretim yapıp hem bu işten verim alabilmek için kombine bir şekilde çalışmak lazım. Mümkün olduğunca kuşların ihtiyacı doğrultusunda hareket etmek lazım. Ama tabii ki şimdi bu çok iyi bir ürün diye siz bunu her gün her gün veremezsiniz. Her şeyin azı zarar, azı karar, çoğu zarar demişler. Dolayısıyla mesela ne diyor? Vitamin ve mineraller var içerisinde. Bizim videonun bahset, başında bahsettiğimiz temel amino asitler, amino asit zincirleri, istediğimiz amino asitler var içinde. Canlı renkler. Şimdi hatta e, hiç unutmuyorum. Bu biz bir, bir buçuk sene önce bir Spiriluna videosu çekmiştik. Aradan işte üç ay sonra falan adamın bir tanesi aradı beni. Ee, abi dedi, ben dedi işte şu ilden arıyorum, büyük ihtimalle izliyordur, reklam etmeyeyim. Ee, ya dedi Spirulina'yı aldım, internetten aldım. Abi dedi bu yavruların tüy renkleri çok güzel dedi. Spiriluna kullanmaya başladıktan sonra ne dedik? B vitaminleri var, biyotin var, içinde eser elementler var, protein oranı gayet güzel. Dolayısıyla e, ama şunu da söyleyeyim, Spiriluna kattığınız mamaların İçeriğine farklı böyle gıda takviyeleri koymayın. Mesela sebze koydunuz, üç çeşit sebze koydunuz, e, spiriluna koydunuz ve kuru mama koydunuz. Yani ek besinler atıyorum içine ekten amino asit, ekten e, elektrolit, mineral, işte multivitamin falan katmanıza gerek yok arkadaşlar. Bunu katarsanız e, çok böyle yüksek besin değerli bir şey oluşturursunuz. E, zaten kuşun sindiriminden fazlalık olduğu için çekip gidecektir. Dolayısıyla spiriluna kullandığınız gün daha böyle bir basit bir mama yapmaya doğru giderseniz daha iyi olur. E, detoks etkisinden bahsediyor arkadaşlar. Biz ne dedik? Antioksidan dedik. E, vücudumuzda istemediğimiz ama kalan bazı ürünleri dışarı atıyor dedik. İşte bu detoks etkisi arkadaşlar. Şimdi e, burada e, özelliklerinden bahsetmiş. Bizim bahsettiğimiz yine e, şeyleri ama biraz daha detaylandırmış. İsterseniz size onları okuyayım. Diyor ki antioksidan özelliği ve yüksek sindirilebilirliği ile karışımdaki diğer besinleri korur ve sindirimi arttırır. İçerdiği klorofil vücutta birikmiş ağır metal ve zehirleri temizleyebilir. Bakın bu çok önemli. Probiyotikleri destekler. Ne diyoruz? Mesela biz probiyotik, probiyotik, sıvı probiyotik kullanıyoruz. Probiyotikleri destekler. Bağışıklık, bağışıklık hücrelerinin sayısını arttırır. Nedir bağışıklık hücreleri? Makrofajlar, lenfositler. Bunlar bizim bağışıklık hücrelerimizdir. Beyaz kan hücresi dediğimiz, hani lise biyolojisini anlatayım. İşte ak yuvarlar dediğimiz kan hücrelerini destekler. yüzde altmış yedi protein içerdiğinde tüm temel amino asitler vardır. Yoğun beta karoten, klorofil ve fikosiyanin içeriği parlak renkleri ve sağlıklı görünümü sağlar. Şimdi burada bir fikosiyaninden bahsettik. Tabii öncesinde işte beta karotenden bahsettik, klorofilden bahsettik ama e, fikosiyanin dediğimiz bir madde var içerisinde arkadaşlar. İşte işin e, zart dediği nokta bu. Bu çok önemli bir madde arkadaşlar. E, çoğu sanayide kullanılıyor, ilaç olarak kullanılan bir ürün. Dolayısıyla bu spirulina'nın da bu içinde var. E, vitaminlerce zengindir. Sütten yirmi altı kat fazla kalsiyum, sütten yirmi altı kat fazla kalsiyum, havuçtan yirmi kat fazla beta karoten ve ıspanaktan yirmi üç kat fazla demir içerir. Şimdi biz sütü kalsiyum deposu olarak biliyoruz. Havucu beta karoten deposu olarak biliyoruz. Ispanağı da demir deposu olarak biliyoruz. Ama bunun kuru ağırlığı onun kuru ağırlığından yirmi üç kat fazla demir içerdiğini söylüyor. Genel beslenme eksikliklerini giderir. İçerdiği gamma linoleik asit özelliği ile tedavi destek sağlar. İçerdiği fikosiyanin maddesi kuvvetli antioksidan ve antiviral özelliktedir. Şimdi üründen bahsettik size arkadaşlar.
Ee, sipariş vermek isteyenler e, Instagram hesabımızdan iletişime geçebilirler. E, gerçekten güzel bir ürün. Ha, farklı markaların spirulinaları da var. Onları da kullanabilirsiniz. Ee, hani beni sevmeyen arkadaşlar için söylüyorum. İşte ben Tamer Kılıç'tan alışveriş yapmam. Çünkü var öyle bazı arkadaşlar. Ee, bu mama hatta şey yapmaya başladık. Satmaya başladık biliyorsunuz. Petty Food. Ee, denedik, gayet de güzel bir mama. Ee, bana göre Türkiye'nin içerik anlamında, teknolojik anlamında en iyi yerli maması. Ee, adamlar arıyorlar ana bayi. İşte yok illa sizden alacağız, sizden alacağız. O demiş ki yani Tamer Bey'den alın yani adam bizim ana bayimiz. Ee, yok ben ondan <laughs> almak istemiyorum tarzı şeyler söylemişler. Canları sağ olsun. E, yapacak bir şey yok. Herkes bizi sevmek zorunda değil. E, sonuçta bizim işimiz bu, mesleğimiz bu. Biz kullandığımız ürünleri sizlere öneriyoruz. E, ve şundan eminim, e, kullandığımız ürünleri söylüyoruz. İşte bazılarının satışını yapıyoruz. E, şu ana kadar memnun olmayan, e, olumsuz bir geri dönüş almadım. E, yani işte senin ürünü verdim kuşum öldü tarzı bir geri dönüş almadım. Aldığım yorumların yüzde doksanı doksan beşi hep olumlu yönde, düzelme yönünde. E, çünkü bu işi biraz daha bilimsel yapmaya çalışıyoruz. E, test ediyoruz. İnanın bazı şeyleri test ederken biz zarara uğruyoruz. E, ona göre oranlar belirledikten sonra işte evet bu iyi bir orandır, bu kullanılabilir artık siz de kullanabilirsiniz diyebiliyoruz. E, ki siz faydalanın. E, siz o deneme aşamasını aşın, biz oranları size söyleyelim, siz direkt faydalanın. E, çünkü çoğunuzun elinde iki takım, üç takım, beş takım, on takım, elli takım, yüz takım olan da vardır muhakkak ama ekseriyetle az takımları, az kuş besleyen kişiler bizi izliyor. E, dolayısıyla onların kayıp etme gibi bir durumu söz konusu değil. E, kaybetsin de istemiyoruz. E, kuşları ölmesin insanların. Çünkü bizim gibi e, yedi yüz sekiz yüz tane kuşu yok. E, ben duygusal bağ kurmam kuşlarla. Kurmamaya özen gösteririm. Bu duygusuz bir adam olduğum anlamına gelmiyor ama az kuşu olan insanlar duygusal bağ kuruyor. Dolayısıyla kuşlara bir zarar geldiği zaman e, üzülüyorlar. Özellikle bayan takipçilerimiz çok üzülüyor. Yani fıtratları gereği haklılar da. E, o yüzden elimizden geldiğince size iyileri, kuşlarınızın sağlığına faydalı şeyleri önermeye çalışıyoruz arkadaşlar. Evet, Spirulina'dan bahsettik. Güzel ve buz gibi bir Rize'den bütün Türk yurtlarına selam olsun. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.